Teşekkür ederiz hediyemiz için.
Evlenme teklifi mi bu yok? Çok güzel.
Silerim.
Kırmızı halıdan mı geçiyoruz?
Hayır hayır, basarak girin, basarak girin.
Çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok makbule geçti.
Ya siz mükemmelsiniz.
Biz
Düzceli misiniz? Bir bak neresi burası. Düzce'deyiz. Evet, çekim yapıyorlar bize. <laughs> Sevgililer günü bugün. Bugün babamdan çok mutlu çıktık. Daha da mutlu olduk. Kırmızı halıdan geçtik.
Vallahi kırmızı halıda yürümedik de demeyeceğiz artık.
Buyurun sevgililer günü.
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun, sevgililer günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Mesela aşk elma şekerine benzer diyorlar. Elmasını yersin, sapı elinde kalır.
Öyle mi oldu?
Yok, öyle olmadı. Bizimki öyle olmadı işte. Ben ona itiraz etmek durumundayım.
Soruyorlar yeniden dünyaya gelseniz yani seçer miyim? Evet, seçerdim.
<laughs> Beni de perişan eden bu bir çift mavi göz. Tabii o mavi göz sadece onda yok. Bir de Atatürk'ümüzün gözleri mavidir. Onun yolunda efendim ve hanımın yanında bir 50 sene daha yaşasak yeter. Fazla uzun istemiyorum.
50 yıldır bu eli bırakmadım. Bırakmaya da niyetim yok. Çok güzel, harika bir fotoğraf.
Bugünün anısı.
Hava serin ama sizin bu samimi tavrınız yüreğimizi ve bedenimizi bile ısıttı yani. Sağ olun. Kırmızı halıyı eve götürebilir miyim?
Vallahi beklemiyordum. Halı almış eve gidiyor zannettim. <laughs> Sürpriz oldu.
Tam benim istediğim gibi biri, böyle gözü yüksekte olmayan, olanla mutlu olan.
Ben şaşırdım. Niye niye diye. Bize de sürpriz oldu.
Demek ki Düzce'ye bunun için gelmişiz. <laughs> Tesadüf oldu.
İlk defa bir kırmızı halı serince insan önüne iyi güzelmiş yani. Çok süper oldu ya. Düzce'nin içinde böyle bir resmimiz yoktu yani.
Bugün nikah günü aldık.
Aynen.
Üstüne bu iyi oldu.
Ne hissettim? Kendimi ünlü gibi hissettim.
Vallahi sürpriz oldu. Çok heyecanlandım ben şu an. <laughs> Erkek arkadaşımdan dolayı bir sürpriz zannettim. Belediye ile alakalı bir şey düşünmemiştim. Sizden de bekliyoruz. <laughs>
Halıdan yürürken <laughs> acaba bir organizasyona mı denk geldik diye bir düşündüm.
Belediyenizi çok beğeniyoruz, takdir ediyoruz. Bu hizmetten dolayı kendilerine teşekkür ederiz.
Markette tanıştık. Geldi bana çikolata aldı. Ondan sonra başladı. <laughs> İnsan sevildiğinde her gün 14 Şubat. Çok teşekkür ederiz.
15 yıllık evliyiz.
Birbirimize çok bağlıyız, birbirimizi çok seviyoruz. Karşılıksız seviyoruz yani. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Güzel bir şey yani, hoşumuza gitti.
Daha genç hissettik kendimizi.
Ne hissettim? Özel hissettim kendimi. Hiç öyle bir şey beklemiyordum. Hoşuma gitti. Düzce Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz.